Bereketli olsun.
Temizlik sektöründe Ödemiş'e yeni bir soluk getirmeyi hedefleyen Ada Temizlik, bugün Akıncılar Mahallesi Zafer Caddesi numara kırk yedi adresinde düzenlenen açılışla hizmete başladı.
Bereketli olsun.
İşletmeciliğini Dilek Ciritoğlu'nun yaptığı Ada Temizlik, modern ekipmanları ve hijyen odaklı çalışma anlayışıyla dikkat çekiyor. İşletmede buharlı ev temizliği başta olmak üzere cam, bahçe, merdiven, çatı, bodrum, ofis ve apartman temizliği gibi birçok alanda profesyonel hizmet sunuluyor. Açılışta konuşan Ödemiş Eski Belediye Başkanı Mehmet Eriş şunları söyledi.
Dilek ve Tolga kardeşlerimizin gelecekleri adına Ödemiş'e hizmet etme yolunda hayırlı bir işe giriştiler. Ama öyle de bir güzel gün seçmişler ki bugün malum biliyorsunuz sevgi günü. Sevgililer günü diyoruz da ama sevginin olmadığı yerde sevgili de olmaz. Biz iki sevgiliyi önce yürekten alkışlayalım, onlara bir başarı dileyelim. Çocukları da uğur getirsin. Önce kalp temizliği versin Allah'ım, sonra ev temizliği versin. İnşallah açtığınız bu işinizde Ödemiş'in her yerinde, iş yerinde, evlerde, merdiveninden cam temizliğine kadar kazasız belasız sizlere bereketli güzel işler diliyoruz. Allah bahtınızı, yolunuzu açık etsin. İşleriniz hayırlı, uğurlu olsun. İnşallah gönlünüzdeki o dileklerden, isteklerden daha fazlasını Allah kabul etsin, yolunuzu açık etsin.
İşletme sahibi Dilek Ciritoğlu şu ifadeleri kullandı.
Yaklaşık iki senedir bu sektörün içerisindeyim. Dükkan açma kararı verdim. Bugün de açılışımız var. Merdiven temizliği, buharlı ev temizliği, cam, ofis vesaire, bodrum, çatı o şekilde. Koltuk yıkama gibi bütün hizmetleri veriyoruz. Tüm Ödemiş halkımızı güvenilir hizmet için ofisimize bekliyoruz.